Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Fatih sondaj gemisinin Amasra-1 kuyusunda yeni sondaja başladığını açıkladı. Dönmez, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, Karadeniz'in Fatih'i yeni keşifler için Amasra-1 kuyusunda yeni sondajına başladı. Milletimizin duası ve desteğiyle inşallah yeni müjdelere ifadelerini kullandı. Fatih sondaj gemisi Karadeniz gaz sahasındaki toplam 405 milyar metreküplük doğal gaz keşfinin ardından Türkali 1 ve Türkali 2 kuyularındaki çalışmalarını tamamlamış ve 5 Nisan'da Filyos Limanı'ndan ayrılarak Kuzey Sakarya sahasındaki yeni arama kuyusu Karadeniz Amasra 1'e doğru yola çıkmıştı.